Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün sizlerle çeyiz altı videosu çekiyoruz arkadaşlar. Çeyiz altı videosunun konusu karışık çeyiz eşyalarım olacak. Böyle... Ne oldu? Efendim? Devam ediyoruz. Konusu çeyiz eşyalarımdan karışık çeyiz olacak arkadaşlar. Yani şöyle Trendyol'dan aldığım, indirimlerde aldığım ya da züccaciyecilerde görüp beğenip aldığım ürünleri gösteriyorum. Hemen göstermeye başlayabiliriz. Başlayalım. Gaiga serisinden şöyle 3 adet. Yani şu Gaiga serisi dedikleri yuvarlak böyle model. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle yuvarlak. Bunları bardakların videosunda bulamamıştım. Aklıma da gelmemişti. Yani videoda da bahsetmemiştim böyle bir şey aldığımdan. Bunlar böyle çıktı. Bunları da ben günlük su bardağı olarak almıştım. Aynılarının siyahını kullanacağım günlük. Fakat tabii ki böyle şeffaf bir şey de lazım olur diye bunlardan almıştım. Bunları Migros'tan almıştım. 3 tanesi 11 liraydı. Ben 6 tane aldım arkadaşlar. Migros'ta genelde böyle benim gittiğim Migros 5M Migros'tu. Orada genelde oluyor. Lav'ın ve Paşabahçe'nin bardakları, oralardan bakabilirsiniz. Ben şöyle Trendyol'dan aldığım iki ürünle devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde belli olmuyor, evet. Böyle ve şöyle makyaj malzemeleri için aldığım ürünler. Bunları hemen açıyorum. Birincisi bu şekilde arkadaşlar. Şu kapak açılıyor. Buradan pamukları koyuyorsunuz. Bunlar pamuklar için. Genelde Trendyol'da şunların şuraların düz olanları vardı arkadaşlar. Fakat ben düz istemedim. Böyle biraz desenli istedim. Sizlere vereceğim şu anki önerime girip bakabilirsiniz. Hatta ben aşağı linkini bırakırım. Yani ben kendim almadım ama sizler için güzel bir fikir olması adına veriyorum. Bunun aynısının Madame Coco'da böyle şey rengi, bal köpüğü rengi de değil, kahverengimsi böyle bir rengi var. O renk çıkmış. Ben onları gördükten sonra bunu aldığıma pişman oldum açıkçası. Çünkü benim banyoma o ürün daha çok yakışacaktı. Fiyatları da aşağı yukarı aynıydı. Ben bunu 12 TL'ye almıştım arkadaşlar. Yine linki aşağıda olacak zaten. Şu anki fiyatları ara ara düşüyor, çıkıyor. Hatta indirim var. Belki indirimdedir. Girip bakabilirsiniz. Bunu ben pamuk için aldım. Bir de yanına kulak çubuğu için olanını da almayı düşünüyorum. Onu da bu hafta içerisinde sipariş vereceğim. Bakalım. Sizler de girip bakabilirsiniz. Şimdi hemen makyaj standına geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle makyaj standı ikiye bölünüyor. Fotoğrafta şu şekilde gözüküyor. Ben de aynen bana böyle birleşik geleceğini düşünmüştüm. Fakat bu böyle ayrılabiliyor. Bunu ayrı bir şekilde kullanabilirsiniz. Burası çekmece. Bunun içine takılarımı koyarım diye düşündüm ve buraya da zaten benim makyaj malzemelerim yeterli. Çok fazla makyaj yapmadığım için az makyaj malzemem var. O yüzden bunun yeterli olacağını düşünüyorum. Burası da takılar için ya da far paleti, pudra falan büyük eşyalar için İdeal olacağını düşünüyorum. Bunun fiyatı 35 TL'ydi. Ben indirimde aldım. Normal fiyatı 55 TL'ydi. Yine ben aldığım sayfayı da aşağıya bırakırım. Eğer indirimle 35 TL'yi bulabilirsem yine aynı fiyatlarda aşağıya bırakıyor olacağım. Neden banyomda kullanmayı düşünüyorum dediğime gelecek olursak arkadaşlar, makyaj masam yok benim. Yani aslında almak istemedim. Çünkü ilk olarak ilk sebebi yatak odama makyaj masamın sığmayacak oluşuydu. İkinci oda, yani oturma odası olabilirdi. Çocuk odası olarak ayırdığımız alan, biz orayı hobi odası yapmayı düşünüyoruz. O yüzden oraya da makyaj masası koyup alanı öldürmek istemedim. O şekilde oraya da makyaj masası almadım. Dediğim gibi çok fazla makyaj yapmadığım için de bir masaya ihtiyacım olacağını düşünmedim. Banyodaki ayna ya da yatak odamda zaten biliyorsunuz komple ayna dolabım. Bana yeterli olur diye düşündüğüm için almadım. Hatta yatak odamda çekmecelerin içi böyle rafları çok fazla olduğu için bir kısmını bu şekilde benim kişisel bakım eşyalarımı koyabilirim diye düşünüyorum. Zaten çeyiz yerleştirmeyi beraber yapacağımız için beraber yerleştiririz. Trendyol alışverişi yaptığım sıralarda kargo ödememek için böyle ben bazen işte kargo ödediğimde aynı fiyatı vereceğim zamanlar kargo parası ödemiyorum ve böyle küçük ufak tefek şeyler aldım arkadaşlar. Onlardan biri de bu Paşabahçe'nin tereyağlık olarak aldım ama bal ve kaymaklık olarak geldi. Ben aslında bunun tek bölmeli olanını sipariş etmiştim. Sanırım kalmadığı için böyle iki bölmeli göndermişler. Ben de iade etmedim çünkü çok tatlı ve bence çok kullanışlı. Hemen açıyorum. Şu şekilde içi zaten bölmeli, kapanıyor. Böyle ben bunu şimdi hemen sanırım bu hafta aktüel ürünlerde BİM'e geliyor. Şeyini alacağım. İçi böyle bölmesizini alacağım. Onu tereyağı için kullanacağım. Bunu da bal ya da kaymak ya da tahin pekmez olarak kullanabilirim. Bunun fiyatı da 15 ya da 12 falandı. İndirime düşmüş. Dediğim gibi kargo ödememek için bunu sipariş vermiştim. Paşabahçe'nin bu ürününü de linke ekliyorum sizler için. Hazır BİM demişken BİM'den aldığım, hatta en son aldığım ürünümü gösteriyorum. Free Cook'un arkadaşlar şöyle krep için yaptığı bir alet. Hamur porsiyon makinesi mi? Hamur porsiyonlayıcı diye geçiyormuş arkadaşlar. Bunu dışarıdaki fiyatları gerçekten 50 TL falandı. BİM'e 20 liraya gelmişti bir ara. Çok da güzel. Kapağı ahşap modelli şu şekilde. Burada zaten hamuru böyle bölmek için yeri var. Bunlarla yapılabilecek olan şeyleri yazmışlardır. Krep, waffle, kek ve daha fazla için mükemmel paylaştırıcı diye geçiyormuş arkadaşlar. Daha eşit bir şekilde bölmek istiyorsanız, özellikle pankeklerde arkadaşlar böyle eşit bölmek istiyorsanız, takıntılıysanız benim gibi Bunu alabilirsiniz. Şöyle üzerinde ölçüleri var. Ölçüleri de var. Bunun aynısını ben Trendyol'da gördüm. Fakat dediğim gibi bunun fiyatını ben 20 TL'de aldığımda Trendyol'da bulup size ekleyeceğim link de yüksek ihtimalle 40-45 TL arasındadır. Eğer indirim varsa zaten hiç kaçırmayın. Direkt alın linkten. Bu hamur porsiyonlayıcının arkadaşlar çok çok benzerleri böyle siyah kapak, beyaz kapak gibi ürünler var. Fakat bu yapısı şu an kamerada belli olmuyor. Ama diğer hamur porsiyonlayıcılarda elime aldığımdaki hissettiğim böyle dandik yapıda bir plastik değil. Gerçekten çok kaliteli ve ağır bir yapısı var. Bence bu markanın hamur porsiyonlayıcısına bakabilirsiniz. Bence bunu alacaksanız bu markadan almanızı tavsiye ediyorum kesinlikle. Şimdi yüksek ihtimalle yine her kızın, geçen videoda da bahsetmiştim, böyle çok çeyiz alanların, çok çeyiz araştırması yapanların genelde bu tarz sunumluklar aldığını görüyorum. Ben de bunlardan biriyim. Ve tabii ki de kurabiyelik ya da fark etmez sunumluk ne isterseniz koyabilirsiniz. Bunu ben de aldım arkadaşlar. Şöyle çok tozlu, kusura bakmayın, kutudaydı, hiç açmadık. Ben bunu 25 TL'ye aldım. Bunların fiyatları 20 ile 30-35 TL arası değişebiliyor. Ben bizim burada Hesaplı AVM diye bir züccaciyeci var. Oradan aldım arkadaşlar. Kemeraltı'nda gitmek isteyenler için de Kemeraltı'nda Kızlar Asanı'nın yanında. Oradan aldım ve ben çok memnunum. İçerisinde yüksek ihtimalle böyle bayatlamayan kurabiyeler var. Biliyorsunuzdur çayın yanına, kahvenin yanına. Onlardan yapmayı düşünüyorum. Onlardan yapabilirim ya da jelibon hastası olarak içine hepsini jelibona doldurabilirim. Yani hayal gücüme kalmış. Ben bunu her şekilde kullanırım. Masanın üzerinde sunum olarak da kullanırım. Dediğim gibi bunu her şekilde kullanabilirsiniz, alabilirsiniz. Arkadaşlar aynı züccaciyeciden aldığım ürüne devam ediyorum. Eğer almak isterseniz diye hemen arkasına ekledim gidip bakabilmeniz için. Şöyle 3 adet şeker, un ve çay kavanozu. Üzerlerinde şöyle bir yazı var. Görüyorsunuz. Sweet Home diye. Ben bunu yazıyı ters çevirerek kullanmayı düşünüyorum. Yani kesinlikle bu kısmı görmek, kullanmak istemiyorum. Genelde şu kısmı kullanırım. Hatta boyamayı da düşündüm fakat yapısını bozmamak adına şöyle 3 tane yazıyı dediğim gibi kullanmak istemiyorum. Gene alıp kullanmayı tercih edenleriniz olabilir. Bunların fiyatları inanmayacaksınız ama 15'er TL'ydi. Şöyle içinin genişliği zaten çok yüksek ihtimalle 1,5 kilo falan alır. Ölçmedim. Bunu sizler için ölçüp tekrar Instagram hesabımda alıp almadığını paylaşabilirim. 1,5 kilo alacağını düşünüyorum. Dediğim gibi ben aslında ilk olarak şöyle düşünmüştüm.
Üçüne de kahve koymayı düşünmüştüm. Kahve hastası olarak böyle Türk kahvesi, filtre kahve, işte granül kahve olarak 3 şekilde bunları koymayı düşündüm. Fakat şimdi tezgah üzerinde kettle'ım, çaycım da olacağı için onun yanına tabii çay da gerekecek, şeker de gerekecek. O yüzden ne kadar şeker kullanmasam da Aykut kullanıyor. Onun için falan orada şekeri bulundurmak istiyorum. O yüzden bu şekilde 3 adet kavanoz. Bunların yapısı arkadaşlar anlaşılıyordur, metal. Şöyle yakın göstereyim. Şöyle bazı deformasyonları var fakat beni rahatsız etmedi boyası. Dediğim gibi bunu alıp tekrar üzerine siyah boyayabilirsiniz. Genel boyayıcılarla boyayabilirsiniz. Hatta ben de boyayabilirim. Dediğim gibi bunları bu şekilde kullanacağım arkadaşlar. 15'er TL. Aynı züccaciyecide gidip hemen alın diyorum. Çünkü bu ve bunun gibi ürünleri Trendyol'da aşağı yukarı 100 lira falan fiyatları vardır. Kapakları böyle aşağı. 100 lira vermeye gerek yok açıkçası. Böyle muadil ürünler de var. Yine aynı züccaciyeciden gidiyorum arkadaşlar. Ben sizlere sofra düzenim videosunda tatlı tabaklarımı göstermiştim. Tekrar bir tatlı tabağı almadığımı, bütün tatlılar için aynı tabağı kullanacağımı söyledim. Şimdi ise tatlıları tabii ki bir şeyin üzerine servis etmemiz gerekiyor. Bunlar için de aldığım tabakları gösteriyorum. 2 adet, 1 adet kurabiyelik, 1 adet kek için, 1 adet de kısır ya da böyle pasta için büyük bir tabak aldım. Hemen kısır veya da pasta servis etmek için aldığım tabağı gösteriyorum. Şimdi şöyle göstereceğim fakat pek fazla rengi belli olmayacak. O yüzden şunu arkasına koyuyorum arkadaşlar. Ve şöyle rengini görebiliyorsunuz. Somon rengi arkadaşlar. Somon rengi diye geçiyor. Bunu ben 15 TL'ye aldım ve çok ideal, büyük, çok aşırı büyük. Sanırım 35 santim falan vardı şuradan şurası. Ve büyük bir pasta ya da çok fazla dediğim gibi kısır yapıp servis etmek istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Bunun şeffaf rengi de vardı bu arada. Yani renksiz. Ama ben bu rengi tercih ettim. Bu rengi tercih etmemin sebebi de biliyorsunuz ki çatal kaşık takımlarım bronz ve bence bronz bununla çok uyumlu olacağını düşünüyorum. O yüzden böyle aldım. Hemen aynı renk zaten. Diğerleri de onlara geçelim. Hemen böyle bir de kurabiyelik için tabağı var. Bu tabağın bir büyüğü de burada arkadaşlar. Şimdi onu da açacağım zaten aynısı. Sadece boyut olarak biraz daha büyük olduğunu göstermek için şöyle yan yana koydum. Bunu da 10 TL'ye aldım. Birazdan göstereceğim. Tabağı da 10 TL'ye aldım. Fiyatlar çok uygun zaten. Kalitesi falan da çok iyi. Bunlara bakabilirsiniz. Şöyle tırtıklı bir yapısı var. Rengi hafif yaklaştırınca şeffaf dursa da somon rengi oldu zaten anlaşılıyordur. O da bunun büyüğü. Şöyle baton kek yaptığımda baton kek koyabilirim. Aynı. Bunu da o yüzden aldım arkadaşlar. Hemen bunu kaldırmayıp yanlarına aldığım servis kaşıklarını gösteriyorum. Servis kaşıkları BİM'e gelen şu klasik servis kaşıkları arkadaşlar. Şöyle.
Ben bu şekilde kombin ettim. Çok aşırı yakıştırdım. Dediğim gibi siyah tabaklarda bunları yakışır diye düşünüyorum ve gold kaşık, pardon gold değil, bronz kaşıklarım da bunlara yakışacak. Sapları şöyle plastik ve salata için, pasta servisleri için kaşık. 15'er TL'ye aldım arkadaşlar. 30 TL. Çok konuştum. Biraz yoruldum. Şimdi devam edelim. Bu göstereceğim ürünü ilk defa farklı bir mağazadan aldım. Yani internet mağazası. O da şöyle. Hepsi buradan mıydı? Hepsi buradan olması lazım. N11'de olabilir. Linkini bırakıyorum aşağı arkadaşlar. Aynı ürün Trendyol'da da vardı. Fakat çeyiz düzenler bilir ki Trendyol'da genelde kargo ücreti alınıyor. Fakat Hepsiburada ve n11.com'da bazen bazı ürünlerde kargo ücretini kaldırıyorlar ve fiyat Trendyol'daki fiyatla aynı oluyor. Bunun fiyatı 15 TL'ydi. Ben meyve bıçağı olarak aldım bunları. 15 TL'ydi ve kargo ödemedim. Yani 15 TL'ye geldi direkt. Linkini bırakacağım. Hala aynıysa bakabilirsiniz. Keskinliğini denedim ve gerçekten aşırı keskin. Boyut da şöyle elimden anlarsınız. Gayet iyi. Bakın şöyle. Bence çok iyi. 6 adet var arkadaşlar. 2 siyah, 2 beyaz, 2 kırmızı. Bulaşık makinesinde yıkanabilir yazıyor arkadaşlar. Biz çok memnun kaldık. Denedik. Kullandım yani 2-3 sefer. Bayağı iyi. Meyve bıçağı yerine aldım. Fakat dediğim gibi soyma bıçağı olarak geçiyormuş. Her şekilde kullanabilirsiniz. Bakabilirsiniz buna da aşağıda. Yine mutfaktan gidiyoruz arkadaşlar. Ben mutfağa şöyle büyük çöp kovaları almadım. Yani almayı düşündüm aslında. Çok uzun bir süre araştırma yaptım. Hatta çok buldum da. Uygun fiyatlı da buldum. Yani istediğim model de buldum. Fakat daha sonra şöyle bir düşünce geldi aklıma. Annemin evindeyken mutfağı kullandığımda tezgahın üzerine bir şey soyduğunuz zaman direkt poşete koyuyorsunuz. Poşete atıp sonra tekrar çöp poşetine koyup sonra tekrar çöpe atıyorsunuz falan falan. Ben bunu önlemek için şöyle bir ürün buldum arkadaşlar. Şimdi bunu anlatacağım böyle, neden böyle bu renk. Burası dolabına geçiyor arkadaşlar. Ve bu bu şekilde açılabiliyor. Hemen açayım. Komple de açılıyor. Böyle açılabiliyor. Şimdi biliyorsunuz ki şu iç rengiyle dış rengi görüyorsunuz farklı. Bunun sebebi ben sipariş verdiğimde bunun grisini sipariş vermiştim arkadaşlar. Fakat bana şu içerisindeki renk geldi. Tabii ki bu benim mutfağıma hiçbir şekilde uymadığından ben buna bir şeyler yapmam gerektiğini düşündüm ve bunu siyah boyamaya karar verdim. Fakat aslında çok güzel oldu. Şu yüzeyden baktığınız zaman hiç belli olmuyor. Yani kendim boyamışım ya da ne bileyim bir atma bir soyulma olmadı buralarda. Sadece tek soyulma şu kısımda oldu.
Bu kısmı da sanırım verniğini az sürdüm. Orayı da tekrar rötuş yapıp verniğini sürüp kullanmayı düşünüyorum. Rötuş yapmasam, boyamasam da burası zaten gözükmeyeceği için burasının bir önemi yoktu. Ben öylesine boyadım. Bunu bu şekilde taktığınızı düşünün ve ister yarım, ister böyle tam kapatarak, yani hiçbir şey koymadığınızda böyle kapatıyorsunuz. Ve bunun ayrı bir özelliği de arkadaşlar şöyle. Şurada poşet tutma aparatı var. İçine poşeti geçirdiğinizde poşeti bu şekilde buraya sıkıştırabiliyorsunuz. Poşeti tutuyor ve poşeti çıkaracağınız zaman tabii bunu çıkartıp tekrar poşeti çekip alıyorsunuz. Bunun fiyatı ben aldığımda 30 TL'ydi. Şu an yükseldi. Bu rengi daha uygun. Grisi 50 TL. Ben bunu geri gönderip tekrar griyi almak yerine böyle bir çözüm buldum. Sizler de bu renk size uygunsa ya da gri uygunsa alabilirsiniz. Fakat uygun değilse benim gibi bunu boyayabilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir sıkıntı olmuyor. Vernik az sürdüğümden kaynaklı olmuş. O da düzelecek. Bence güzel. Şimdi göstereceğim ürün arkadaşlar. Bence her mutfakta olması gereken bir ürün. Bu da tabii ki de kahvaltı için aldığım, hemen gösteriyorum, kahvaltılıklar. Ben kapaklarını bu şekilde yeşil aldım. Hepsini aynı böyle. Lav'ın bunlar bu arada. Ben böyle 6 adet aldım. Tanesini 3 TL'ye almıştım. İndirimde yakaladım ve direkt 6 tane aldım. Hatta bence daha fazla almalıydım. Şu an aynı kapak rengini bulamayacağım için farklı bir kapak rengini kombin edip yine 6 adet bir set daha alacağım arkadaşlar. Bunlar bence günlük kullanmak için. Yani mesela sabah kahvaltı yapacaksınız, işe gideceksiniz, aceleniz var. Hemen kapaklarını açıp içerisine atıştırıp çıkabilirsiniz. Tabii ki misafir geldiğinde bunlarla sunum yapamazsınız. Fakat ben günlük Aykut'la bize kullanmak için bunları kullanırım. Bu şekilde 6 adet aldım arkadaşlar. Lav'ın bu serisi A101'de de var arkadaşlar. Aynısı, kapakların rengi farklıdır. Oradan da bakabilirsiniz. A101'e daha bugün baktım. 4,5 TL'ydi. Ama alabilirsiniz. Çok büyük bir fark yok. Zaten geçen sene almıştım. Fiyatı artması normal. Hemen BİM'den aldığım arkadaşlar şöyle kurulama bezlerini göstereyim. Çok aşırı parlıyor. Şöyle anlaşılıyor ama aynen. Pembe, gri ve sarı var arkadaşlar. Kurulama bezi olarak geçiyor. Boyutunu hemen gösteriyorum. BİM'e ara ara geliyor. Kesinlikle bakın. Bence bir şeyleri mayalamak için kullandığınızda ya da ne bileyim hani hamur mayalamak, yoğurt mayalamak, onların üzerine örtmek için falan da ideal bence arkadaşlar. Bu BİM'e geliyor. 3 tanesi 7 liraydı. Ben öyle aldım ve hala daha geliyor. Sanırım bu hafta da gelecek. Bir bakmak lazım. Ben bu renkleri tercih ettim. Sizler de farklı renkleri de var. Bakabilirsiniz. Şimdi göstereceğim ürünü arkadaşlar Instagram hesabımdan ilk açtığım zaman Instagram hesabımı paylaştım. Özdilek'ten aldım. Özdilek'te hala indirimde. Geçen gittiğimde de tekrar sizlerle farklı modellerini paylaşmıştım. Bence çok fazla Diğer Trendyol'da baktığımız ürünlere göre ve Özdilek'ten olmasından kaynaklı fiyatı çok uygun. 30 TL. Bu mutfak önlüğü. Şöyle arkadaşlar. Rengi zaten biliyorsunuz ki mint yeşili. Küçük ev aletlerimle aynı renk ve ben de kesinlikle önlüğümün de bu renk olmasını istiyordum zaten. Şöyle arkadaşlar. Önünde havlusunun olması benim çok işime geldi. Çünkü elimi çok sık yıkayan bir insanım yemek yaparken. O yüzden bunu böyle benim çok işime yarayacağını düşünüyorum. Ve tabii ki şurada düğmeleri var. Çıkıyor, takılıyor. Yıkayıp kullanabilirsiniz. Fiyatı 30 TL. 3-4 rengi de daha vardı. Özdilek'te hala daha var. Havlular kısmında direkt gidip alabilirsiniz. Aynısının eldivenleri de var aynı modelde. Fakat benim şansıma mint yeşilinin eldiveni kalmadığı için alamamıştım. Ara ara bakıyorum. Gelirse hemen alacağım tabii ki de. Bu aralar çok sık çeyiz videosu attığımın farkındayım. Fakat yasakların gelmesinden kaynaklı da dışarı çıkamıyoruz malum. O yüzden ben de eve gidemiyorum. Ev temizliği videosundan sonra hemen sizlere boş ev turu videosu çekmek istediğimi söylemiştim. Fakat bunu yapamadım çünkü evimiz yeni yapıldığı için elektrik, su henüz gelmedi. Elektrik gelmediği için de evin karanlık olmasını ve videonun çözünürlüğünün kötü olmasını istemiyoruz. O yüzden eve elektrik geldikten sonra hemen videoyu çekip sizlerle paylaşmak çok istiyoruz biz de. O yüzden şu an ben çeyiz videolarına devam ediyorum. Sıkılmanızı da istemiyorum. Çeyizlerim de bitsin istemiyorum. Ara ara paylaşmak istiyorum. Ama şu an dediğim gibi yapacak bir şeyim yok. Ben aslında bu hafta IKEA turu yapacaktım sizlerle. O da iptal oldu. O yüzden şimdi 1-2 hafta daha idare edebilirsiniz. Çeyiz videoları çekmeye devam edeceğim çünkü. Daha sonra farklı içerikler tabii ki çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ve kanalımdaki videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız da çan butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.